Merhaba dostlar, umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz iki bin yirmi bir D G S, T Y T, K P S S, ALES sezonu başladı. Bizler de konu anlatmaya devam ediyoruz. Ee, sınava kadar da yanınızdayım arkadaşlar. Elimden ne geliyorsa. Gerek matematik, gerek Türkçe, gerek geometri. Bu arada arkadaşlar Türkçe için birçok öğrenci bana şunu soruyor. Hocam Türkçe ne zaman gelecek? Arkadaşlar şu an sizler için araştırmalar yapıyorum. Türkçeyi ben anlatamam. Ben matematikçiyim. Ee, sizin için araştırma yapıyorum. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Önümüzdeki ay inşallah başlayacağım eğer nasip olursa. Ee, arkadaşlar birçok öğrenci bana şunu soruyor. Hocam siz konuları ne zaman bitireceksiniz? Şimdi burada bazı soruları ben yanıtlayacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Konulara başlamıştım zaten. Matematikte temel kavramlardan O B B K K kadar, yani matematiğin sayılar kısmını arkadaşlar tüm konuları bitirdim şu an. Ee, ve aynı zamanda e, şunu tahmin ediyorum. iki buçuk ya da üç ay içerisinde tüm konuları bitirmeyi planlıyorum. Yani tüm matematik konuları üç ay içerisinde mutlaka bitecektir arkadaşlar. üç ay sonra bizi ne bekliyor? O zaman da arkadaşlar kamplar yapacağım. Örneğin sayılar kampı, cebir kampı, problemler kampı, sayısal mantık kampı, geometri kampı falan gibi kamplar yapacağım. Ve sınava yakın zamanda ise e, sınavda çıkabilecek soru tarzları kampı. Biliyorsunuz arkadaşlar geçen sene yapmıştım ve birçok soru tuturduk. Dolayısıyla sınavda çıkabilecek sorular kamplarında yapmayı planlıyorum. Aynı zamanda dönem içerisinde motivasyon, rehberlik, ders programları videoları arkadaşlar tarzı videolar da gelecek. Yani sınava kadar yanınızdayım arkadaşlar. Elimden ne geliyorsa yapacağım. Birçok öğrenci bana şunu soruyor. Hocam tüm P D F'lerinize nasıl ulaşabiliriz? Arkadaşlar açıkçası ben e, paylaştığım her videonun açıklama kısmına o videoda anlattığım notların P D F'ini açıklama kısmına ekliyordum arkadaşlar. Hala da yapmaya devam ediyorum. Fakat birçok öğrenci bana şunu soruyor. Hocam biz toplu halde ulaşmak istiyoruz. Aksi takdirde tek tek videoları tıklayıp e, tek tek indiriyoruz ve bu çok zor oluyor. Ve aynı zamanda paylaştığım P D F'leri farklı yerlerde gördüğüm için bir şeye karar verdik arkadaşlar. Bu kanalda P D F'lere eğer ulaşmak istiyorsanız, toplu halde P D F'lere ulaşmak istiyorsanız katıl butonuna üye olarak oradan P D F'lerinizi indirebilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonuna üye olmanız gerekiyor. Ee, sevgili arkadaşlar şunu söyleyeyim. Örneğin sayılar kısmını şu an bir fasekül şeklinde dönüştürdüm. Yani e, O B işte temel kavramlar, ardışık sayılar, tek çift sayılar, sayı basamakları bölünebilme, faktöriyel, asal sayılar, O B, B, K, bu kısımlar arkadaşlar. Yani sayılar kısmı için bir fasekül oluşturdum. Katıl butonuna koydum arkadaşlar. Katıla koydum. Oradan katıl butonuna üye oluyorsunuz ve oradan tüm P D F'lere aynı andan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. C bir P D F'leri de yakında gelecek. Problemler P D F'leri de gelecek. Oraya bundan sonra arkadaşlar ne yazık ki böyle bir karar aldık. P D F'leri oraya ekliyorum arkadaşlar. Zaten katıl hani çok böyle şey değil arkadaşlar. Sizi etkileyeceğini bilseydim emin olun oraya eklemezdim. Böyle olması gerekiyor. E, Ayrıca birçok öğrenci bana şunu soruyor. Hocam katıl butonuna özel videolar paylaşıyor musunuz? Hayır arkadaşlar. Benim bütün videolarım herkese açık. Örneğin diyelim ki bir öğrenci katıl butonuna üye olmak istemiyordur.
E, dolayısıyla o zaman P D F yoktur arkadaşlar. Videoyu izler, kendi notlarını el yazısıyla da alabilir. Onu bir şey diyemeyiz. Ama emin olun arkadaşlar, bu videoların çekiminden tutun düzenlenmesine kadar, paylaşımına kadar hepsini ben tek başına yapıyorum ve gerçekten bir video en az iki günümü almış oluyor arkadaşlar. Sizler için çok uğraşıyorum. P D F'leri hazırlamak da gerçekten çok zordur arkadaşlar. Bunların hepsini tek başıma yapıyorum. Sizler için zamanımı harcıyorum. Ee, ve gerçekten en azından küçücük de olsa kanala birazcık bir katkınız olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten yapacağınız küçücük bir katkı size kat kat fazlasıyla geri dönecektir. Bundan da emin olabilirsiniz. Şimdi bu sosyal medyada çok değişik bir ortam arkadaşlar. Şimdi ben mesela videoda katıldan bahsettiğim için bazı kişiler hemen aa çok para gözmüş hoca falan şeklinde düşünülebilir. Sevgili arkadaşlar, emin olabilirsiniz, zerre kadar para göz değilim. Para göz olsaydım şu an YouTube'da videolar paylaşmak yerine gidip birçok farklı farklı yani teklifler var, gidip yapabilirdim. Bunları yapmıyorum arkadaşlar. Ama takdir edersiniz ki bu kanal için arkadaşlar tek başıma sizler için uğraşıyorum. Kanalda yani en azından e, katıl butonuna küçücük bir şey ekleyip orada bir katkıda bulunmanız da kanal için iyi olacaktır diye düşünüyorum. Olmasanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Zaten tüm videolarım herkese açık olacak ama sevgili arkadaşlar, geçen sene paylaştığım canlı yayınlar bazı sıkıntılara neden oldu ne yazık ki. Ben de şöyle bir karar aldım. Bundan sonra canlı yayınları katıl butonuna koyacağım arkadaşlar. Canlı yayın ne demek? Ben mesela videoyu açıyorum. Canlıdır şu an. Ee, sizler orada sorularınızı sorabiliyorsunuz. Ben de canlı yayında görüyorum sorularınızı ve o an sorularınızı canlı yayında cevaplıyorum arkadaşlar. Canlı yayın budur. Ee, yani ders mers anlatmıyoruz canlı yayında. Sadece işte motivasyon, orada sizin kafanıza takılan şeyler varsa anında cevap verebiliyoruz. Dolayısıyla canlı yayının da arkadaşlar katıla koymayı düşünüyorum. Ee, ve son olarak arkadaşlar birçok öğrenci benden kaynak önerisinden bulunmamı istiyor. Tabii bu bir reklam olur arkadaşlar. Çünkü ben geçen sene bir video yapmıştım ve biraz bazı sıkıntılara neden oldu. Dolayısıyla kaynak e, önerisi videosunu da katıla koymayı düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, biliyorum yani şu an kafanızda birçok soru oluştu ya, birçok videodan bahsetti. Arkadaşlar sadece üç şeyden bahsettim. Bir tanesi P D F. P D F'leri katıla koyacağım. Canlı yayınları katıla koyacağım ve bir de kaynak önerisi videosunu arkadaşlar. Bu bahsettiğim üç şeyi katıla koyacağım arkadaşlar. Tabii katıla üye olan arkadaşlarımız e, benden özel istekleri varsa bunu orada bana söyleyebilirler. Katıla üye olan arkadaşlar benden öz, özellikle hocam şunu da yapar mısınız falan derseniz arkadaşlar orada da sizlere yardımcı olacağım. Geriye kalan tüm videolarım arkadaşlar, ders videoları, kamplar olsun, yani ne isterseniz herkese açık olacak. İster katıla üye olun, ister üye olmayın. Elimden ne geliyorsa sizlerin yanında olacağım arkadaşlar. E, yorumlarda da fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu fikirlerinize, bu yorumlarınıza gerçekten önem veriyorum. Hepsini tek tek okuyorum, notlarımı alıyorum. Şimdilik bu kadar. E, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.